Selamünaleyküm atalar. Bugün sizlerle birlikte ekiple beraber Doors oynuyoruz. Selam verseniz oğlum.
Pardon.
<laughs>
Verseniz oğlum.
Merhaba arkadaşlar.
Selamünaleyküm atalar.
Selamünaleyküm atalar, ne yapıyorsunuz, iyi misiniz?
İyiyseniz like atın. Değilseniz de dislike atın.
Hey.
Abi ya.
<laughs> Neyse tamam.
O sırada Türk halkı.
İstiyorsanız artık oyuna geçelim. Bu arada oyuna geçmeden önce Discord'umuza aşağıdan ulaşabilirsiniz. Açıklamaya bir yere koyarım. Lütfen bakın.
Ya baba gelme boş ya.
Beğeni beğeni, abone abone.
Hadi oyuna geçelim.
Anam kanka.
Beyinsiz, sakat, özürlü. Aptal.
Ne oluyor?
Dangalak.
Ye.
Buğra öldü. Hadi oğlum. Bir şey almayın mal gibi. Birbirimizi bekleyerek oynayalım lütfen. Siz kapının önünde bekleyin beni. Ben anahtarı alıp geliyorum. Tamam mı?
Tamamdır. Bu arkadaşlar bu böyle videoların devamını isterseniz yorumlarda belirtirseniz çok sevinirim. Bu da Yiğit, bu Fırat, bu da Buğra.
Çekmeceleri açmadan gitmeyin. Mal mısınız? Para toplayacağız. İleride baykuştan bir şey alacağız. Tamam mı lan?
Girsin bana.
<laughs> Tamam.
Dur bir dur. Diğerlerini bekleyin, bir de çekmeceleri aça durun siz. Gelin arkadaşlar hadi gidelim.
Oğlum. <laughs> Sayak kimse. Oğlum tipe bak, bu ne oğlum?
Kim? Bana mı?
Recep Tayyip Erdoğan'a benziyor adam.
<laughs>
Öldürürüm lan sizi.
Hayır Kemal Kılıçdaroğlu.
Ne lan?
Estağfurullah mı? Ve AK ve AKP'li ve AKP'li.
La ona demedim gerizekalı, bak şimdi linç yiyeceğiz. Ya gerizekalı. Mal.
Mal kim? Mal kim? Ha?
Değilim bak, öyle değilim. Onu demedim.
Hadi gidelim ya.
Oğlum bak linç yiyeceğiz. İki türlü linç.
Oo bakmayın bakmayın bakmayın.
Kaçın. Bakmayın bakmayın. Bakarsanız yara yediniz.
Benim yarı canım gitti amına koyayım.
Allah bu ne lan?
Gelin çakmak var.
Benim çakmağım var.
<laughs>
Önden hangi mal gidiyor? Önden hangi mal gitti?
Sensin.
He.
Sensin.
<laughs>
Önden.
<laughs>
Ben de.
Zor bu. <laughs> Zor bu.
Benden mal gidiyor şu anda.
Sus la boş.
Bu arada bu Yiğit. Göstermedim size az önce bu dedim ama. Şu Buğra şapkalı. Fırat neredesin?
Kapı nerede ya? Hadi.
Zebani olan da Fırat.
Gelseniz oğlum, nereye gidiyorsunuz?
<laughs> Tipe bak. Arkadaşlarımızı tanıştırıyorum.
Oğlum haç buldum.
Şuradan mı?
Bize bir de bize mal diyor.
Oğlum pis sesi geldi az önce. Yiğit nerede oğlum?
Ya aptal Fırat.
Ne yapıyor? Lan mal
Oh.
Mal Fırat.
mısın oğlum sen?
Mavilerin içinden geliyor.
Siz bizi niye beklemeyip geliyor? He?
Mal mısın?
Ne bağırıyorsunuz lan?
Oğlum sen biz ikimizdik zaten.
Hadi gidelim ya, boş yap.
Git ya. Oğlum Yiğit öldürürüm la seni.
<laughs> Ne oluyor oğlum?
Hemen. Yok burada bir şey. 18.
Bu ne lan?
Efe gel Efe, öleceksin sonra arkada kalma. Sürüden ayrılanı kurt kapar arkadaşlar bak ya. Al işte. Canavar geldi.
Girin girin dolaba girin, dolaba girin.
Ben öleceğim.
<laughs> Salak öl aptal.
Beyinsiz Fırat. Engelli.
Ağla gerizekalı.
İnşallah ölürsün Fırat.
Bu videoda zorbalık yok.
Vardır. Çıkın arkadaşlar.
Vardır vardır.
Yıkın arkadaşlar. 23. Kapıya gelin, korkuyorum.
Bu ne oğlum? Bu bir anda önüme Yiğit çıkıyor.
Al Fırat bizi beklemeden gidiyor. Sonra niye ölüyoruz? Gerizekalı şey, para topla. İleride para lazım.
Oğlum sussana la.
Mal.
Allah Allah.
Ya Fırat atsın oynamazsın bu ya.
Değişik midir nedir la?
Allah belanı,
Allah Allah.
Koşma yerine nasıl geldik oğlum?
koşma bir yere geldik.
Ne ara geldik?
Yok la.
Girin girin.
Anam.
Vazgeçtim, girin girin.
Allah girin girin girin.
<laughs>
Aa!
Allah'ım.
Oyun fake atıyor bize ya.
Gelmedi hala. Ben
Biliyor.
Çıkın
çıktım şu an dolaptan.
Geliyor ya lan.
ya, boş yere gir.
Geldi geldi.
Allah kahretsin.
Öldüm.
Öyle oldu.
Ne oldu lan? Sadece bir ikimiz yaşıyoruz.
Ya
<laughs> Çakmakları al.
oğlum ben böyle oyunu öldürürüm. Gelmedi 2 saat dolaptan çıktım, çıktığım gibi öldüm.
Harbiden la. Oğlum ama çıkmasaydı dolaptan ölecektik bu sefer.
Hay
Hey.
Evet ben
ben böyle
gibi yaptım hemen.
Göremiyorum.
biz nereye gidiyoruz?
Aha sonunda ya.
Tam buraya gel Efe. Efe'yi bekleyek.
Eğer küçük bir aksaklıktan sonra videoyu devam ediyoruz.
Gelin şu.
Gördüğünüz gibi herkes burada. 34'ten devam ediyoruz.
37'ye gelmişiz oğlum.
37 var. Pardon, 36'dan devam ediyormuş. <laughs> Ben giderim. Ha git.
Hadi beraber gidelim o zaman.
Hadi beraber gidelim.
Lan Buğra <laughs> manyak.
Gidiyor muyuz hadi?
Gidek hadi.
Hay Allah.
Şaka.
Haydi beyler.
Allahu Ekber.
Önden ilerleyin.
Vitamininiz varsa vitamin için.
Ay darin narin narirarin.
Yok. Anam.
Allahu Ekber. Başlıyoruz beyler.
Ben kesin öleceğim ya.
Hadi bakalım.
Ölmeyin mal gibi. Yaparsınız kolayla.
Diğer giden nereden gittiğini söylesin. Önden giden nereden gittiğini söylesin.
Tamam.
Ana.
Tamam, ben önden gidiyorum şu an. Sol sol sol.
Sol sol.
Sol sol.
Gene sol, gene sol. Düz düz, pardon düz.
Hayır.
Devam edin, devam edin, devam edin, devam edin. Durmayın, durmayın.
Abi öldüm ya.
Ellere değmeyin, ellere değmeyin. Ben geçtim Allah'ıma şükür.
Ben de geçtim.
Ben geçmedim.
Ben de geç.
Abi yine mi geçemedim?
Yemin et.
Ya Yiğit oradan sol sol dedi ya, ben de sola gittim amına koyayım. Baktım kapı açılmıyor. Bir baktım canavar arkamda.
Ben de gittim sonra karşıya gittim oğlum.
Oğlum mavi yer dedik ya. Mavi yer dedik ya.
Neredesin oğlum sen?
Koşma yerine geldik beyler. Evet Fırat, pardon.
Oğlum daha yeni
<laughs> Evet arkadaşlar, küçük bir aksaklık oldu yine. Fırat malı öldü. Ben de öldüm. Pardon, ben öldüm. Şimdi Fırat'la ben varım sadece. Diğer arkadaşlarım maalesef zorunda kaldı. Koşun ve beni dinleyin. Beni dinleyin. Bana itaat edin. Fırat duyuyor musun sesimi?
öleceğim galiba. Yok ölmedim.
Dümdüz dümdüz dümdüz. Dümdüz devam et kanka. Sağdan sağdan sağdan. Sağdan sağdan sağdan. Devam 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 devam. Devam devam. Öldün mü kanka?
Bir geçtim la.
Oh geçtik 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 geçtik. Geliyor mu hala?
Oh. Bilmiyorum. Ama canım çok az da benim.
Allah'ım geçtik şükür.
Oğlum ilk defa geçtim la herhalde ben. Ama koşamazsın. Aa, Seek'ten başarıyla kaç ve hayatta kal. İçeri bunu al.
Maalesef şu anda iki kişi kaldık Discord'da. Diğer arkadaşlarımızın bir tanesi spora gitti, bir tanesi abisi geldi. <laughs> Fırat'la ben kaldım. Sadece ikimiz. Diğer bölümde de ikimiz. Ne fark etti şimdi?
La.
Bir de bu var işte. Kaçtaydık la? 8'deymişiz.
37.
49. Neredesiniz oğlum?
Efendim.
Geldik beyler. Hayırlı olsun. Abi yürü git ya. Dolaba girdim son anda.
Gün mü?
Son anda dolaba girdim. Çok iyi, çok iyi.
Dersin kanka ya vallahi.
Hadi. Hadi başlıyoruz.
Benim gibi yemiyorsun. Benim gibi yemiyorsun.
Ne olur ölme Fırat.
Hemen ölmem lazım kanka ya.
Benim gibi yemiyorsun.
Acılara yürüyor korkmuyorum.
Acılara yürüyor, korkmuyorum. Kanka ben istiyorsan yaratığı oyalayayım, sen bak. Ben şimdi dolaba çekeceğim onu. Tamam mı?
Ama nasıl oyalayacaksın amına koyayım?
Heh bak. Ben de şu an yaratık. Sen istediğin gibi bak. Yaratık bende.
Bakıyorum.
Şu an o full bana odaklandı.
Tamam. Yaratık geliyor, yaratık geliyor. Yaratık geliyor, haberin olsun. Nereye gitti o?
Şu sağ tarafa gitti. Girişin sağındaki. Bana doğru geliyor tekrar.
İstiyorsan oyalayayım yine.
Kanka hepsi şeyde la bu arada, şifre yerinde.
Harbi mi?
Burada hiç kitap yok. Anasını satayım harbiden.
Kanka ben yaratığı oyalayayım, sen kitap yerine git. Biraz orada kal. Ben de.
Kanka
Devam et kanka. Ben de bu.
ben dolabın önünde bekliyorum.
Sen devam et. Ben de bu.
Bir tane buldum.
Tamam geliyor, geliyor, geliyor. Bitirdi. Oyun bitti. Geliyor. Dur şunu bir daha oyalayayım. Oğlum tek hatada ben ölüyorum bu arada. Dolaptayken.
Öleceğim.
Dolaba gir istiyorsan. Dolaba girince oyun oynatıyor. Haberin olsun. Dikkat et.
Oyun mu?
Dur kendime çekiyorum. Sen orada kal. Ben kendime çekiyorum bunu. Gel oğlum, gel oğlum. Gel babana. Gel gel gel. Ben de bu. Sen devam et, devam et.
Hepsi tamam mı?
Ben de bu.
Hepsini buldun mu?
Bulmuşsun sanırım.
Şu beyaz kağıdı almamız lazım. Nerede o? Anasını satayım. Ha, girişte la.
Oyun gittikçe zorlaşıyor bu arada. Geliyor.
Fark ettim zaten.
Bıraktı beni. Dikkat et kanka, dikkat et. Yapabildin mi?
Şimdi şu beyaz kağıdı almaya geldim.
Geliyor lan yaratık. Oğlum bu yaratık beni hiç bırakmıyor artık.
Oğlum bokum geldi lan. Tam da olacak yerde.
<laughs> Oğlum ne saçma bir yerde geliyor. 2-0. Bana saysan sırayla. Çabuk bana say sırayla. Şuraya gireyim.
0 3
Heh. Çabuk.
2 3
Dur. Yaratık geliyor. Buraya geliyor.
Dur ya. 0 3 0 3 2
Sen bak bak bana söyle. 2. Evet.
3
Evet.
9.
Açsana oğlum.
Olmadı.
Nasıl olmadı? X0 işte. E, ananı satayım.
Tamam, ben de bu. Ben de bu. Sen devam et, gir gir. Git şifreye gir.
Efe, Efe dibindeyim yaratın.
Biliyorum kanka, bana bakıyor şu an. Sen git şifreye gir.
Yok yok.
Ben dolaptayım, o yüzden bana bakıyor.
Şifreye girmeye çalışırsan bir şey olur. 0 3
Geliyor geliyor geliyor. Geliyor, dikkat et. Geliyor, dikkat et. Geliyor, dikkat et. Geliyor, dikkat et.
0 3 2 3 0 3 2 3 9.
Hah.
Oldu la.
Güzel. Oh, geçtik.
Kanka dur hatta ben bir tuvalete gideyim la. Dinleneyim birazcık.
Arkadaşlar sonunda geçtik geçtik geçtik. Allah'ım.
Oh valla. Götümden bok geldi o kadar yani.
Biz var ya kaç kere oyunu oynadık bu arada baştan. Ama buraları keseceğim tabii, siz görmeyeceksiniz oraları ama. Biz 100.000 kere baştan başladık ya. Cidden.
Oğlum valla kanka saat kaç olmuş la? 8.30 olmuş anasını satayım.
5-6 kere oyunu baştan başlattık biz. Siz tabii bunu tek kısımda göreceksiniz ama <laughs> biz 5-6 kere baştan başladık.
Of. Tamam hadi ben geliyorum 5 dakika.
Hadi bekliyoruz biz seni. Arkadaşlarla beraber.
Bir şey oluyor. Ne oluyor lan?
Ne oluyor?
Oha! Oha!
<laughs>
Sertu arıyor. Alo Sertu. Efendim. Efe ile oyun.
Evet arkadaşlar, videoyu ben size beğenmeyi, beğenmezseniz beğenmeyi ve aşağıdan kanalıma abone olmayı unutmayınız. Ve farklı videolarda, farklı oyunlarda görüşmek üzere. Şuralardan bir yerden de listeme veya işte Discord kanalıma falan ulaşabilirsiniz. Açıklamaya da koyarım büyük ihtimalle. Lütfen bakarsanız çok sevinirim. Lütfen abone olunuz, çok mutlu olurum. Tekrarladım sizin için. Maalesef videoyu ekrana değişim yapmışım. O yüzden farklı bir YouTube kanalından videoyu alıp oraya koyacağım. Artık görmezden gelin biraz. Altıma sıçtım bu arada. Kalbim hala ağrıyor. Biz kaçıyoruz. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Diğer videolarda görüşmek üzere.
Bay bay.
Bay bay.